Bir kazancınızı yatırıma dönüştürün. Hisse senedi piyasasında kazandığınız ilk parayı harcama eğiliminde olabilirsiniz. Sakın yapmayın. Bunun yerine kazancınızı yatırıma dönüştürün. Warren Buffett bunu çok erken yaşlarda öğrendi. Lisedeyken, arkadaşıyla birlikte satın aldığı tilt makinesini bir berber dükkanına koydu. Kazandıkları paralar ile daha fazla makine aldılar ve farklı dükkanlarda toplam sekiz makineleri oldu. Arkadaşları girişimlerini satmaya karar verince Buffett kazancı ile hisse senetleri satın aldı ve bir başka küçük ölçekli girişim başlattı. yirmi altı yaşında yüz yetmiş dört bin veya günümüzün parası ile bir virgül dört milyon dolarlık bir servetin sahibiydi. Küçük bir yatırım bile büyük bir servete dönüşebilir. İkinci, kendinizi farklılaştırın. Herkesin söylediklerine veya yaptıklarına göre karar vermeyin. Warren Buffett bin dokuz yüz elli altı yılında birkaç yatırımcıdan elde ettiği yüz bin doları yönetmeye başladığında tuhaf biri olarak tanınıyordu. Wall Street yerine Omaha'da çalışıyordu ve paralarını nereye yatırdığını ailesine söylemeyi reddediyordu. İnsanlar başarısız olacağını düşünüyordu ancak on dört yıl sonra ortaklığını noktaladığında girişimin değeri yüz milyon dolardan fazlaydı. Herkesin yaptığını yapmak yerine eksik değerlenmiş yatırımları kovaladı ve her yıl piyasa ortalamasının çok üstünde kar etmeyi başardı. Üçüncü, asla oyalanmayın. Karar vermek için ihtiyacınız olan tüm bilgileri önceden toplayın ve süre bitimine göre hareket ettiğinizden emin olmak için bir arkadaşınıza veya yakınıza danışın. Warren Buffett hızla karar vermesi ve verdiği karara göre hareket edebilmesi ile övünüyor. Gereksiz yere durup düşünmek için kaybedilen vakti parmak emme olarak tanımlıyor. Kendisine bir iş veya yatırım teklifi geldiğinde, bana fiyat belirtmezlerse hiçbir şey konuşmam diyor. Sorularını anında cevaplıyor. Dördüncü, başlamadan önce anlaşmayı net olarak açıklayın. Pazarlık gücünüzün en fazla olduğu an, işe başlamadan önceki aşamadır. O aşamada, karşı tarafın ilgisini çekebilecek şeyler sunabilirsiniz. Warren Buffett bunu çocukken zor yoldan öğrendi. Büyük babası Ernest, kar fırtınası sonrasında onu ve bir arkadaşını aile marketinin etrafındaki karları küremeleri için görevlendirdi. Çocuklar karları küremek için beş saat harcadıktan sonra buz kesmiş ellerini neredeyse hissedemiyorlardı. Büyük babası daha sonra ikisine toplam doksan sentten daha az para verdi. Buffett böyle zorlu bir iş karşılığında saatliği sadece birkaç sent ücret aldığı için dehşete düşmüştü.
Anlaşmanızın ayrıntılarını daima önceden belirleyin. Arkadaşlarınız ve yakınlarınızla bile. Beşinci küçük masraflara dikkat edin. Warren Buffett, en küçük masrafları bile saplantı haline getiren yöneticiler tarafından idare edilen işlere yatırım yapmaktı. Bir keresinde, dolandırılıp dolandırılmadığını anlamak için beş yüz yapraklı bir tuvalet kağıdındaki yaprakları sayan bir kişinin şirketini satın aldı. Tuvalet kağıdında gerçekten beş yüzden az yaprak vardı. Ofis binasının sadece yola bakan yüzünü boyayan bir arkadaşına da hayranlık duymakta. Tüm masraflara en ince ayrıntısına kadar dikkat etmek kazancınızın ve maaşınızın artmasını sağlayabilir. Altıncı borçlarınızı sınırlayın. Kredi kartları ve kredilere bağlı yaşamak zengin olmanızı sağlamayacaktır. Warren Buffett asla büyük miktarlarda borç almadı, ne yatırım ne de mortgage için. Aldıkları borçları yönetebileceklerini düşünen ancak borç batağına saplanan birçok insandan yürek burkan mektuplar aldı. Tavsiyesi şu, ödeyebileceğiniz miktar için borç verenler ile pazarlık edin. Daha sonra, tüm borçlarınızı ödediğinizde yatırım için kullanabileceğiniz bir miktar para biriktirmeye çalışın.